Her
Barappaparam. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey yapacağız. Adını bilmiyoruz.
Evet.
YouTube'da gördük.
İngiliz bir kanalı.
Arkadaşlar aynen böyle pekmez koymuşlar. Sonra yanına da ketçap koymuşlar. Böyle iki tane kötü, beş tane iyi şey koymuşlar. Sonra oradan hangisini, pekmeze mi, ketçabı mı, şey bandıracağımızı bulmak için bu kağıtları almışlar.
Bir dakika. Sen ne yapıyorsun?
Sonra da buradan da hangisini bandıracağımızı seçmişler. Ve e, malzemeleri söyleyeyim ben size. E,
Kötülerde şöyle bir şeker var ama tadı iğrenç.
aşırı kötüymüş. Ben hiç yemedim. Zeytin var. Bandırılmayı hiç sevmez. Çilek var.
Çilek. E, bir tane kurabiyemiz, armutumuz, kivimiz, bir de elmamız var.
Hadi başlayalım o zaman.
Kim çekiyor? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya ben çekiyorum.
Ben sen mi çekiyorsun?
Hı hı, kaybeden çekiyor. Hadi şurada. Hangisi? Dur. Pekmez.
Pekmez. Bir de bundan çek.
Acaba hangisi?
Allah'ım kötü olsun lütfen lütfen. Zeytin çıksın. Başka bir şey istemiyorum.
Kurabiye olabilir. Armut.
Armut mu? Şöyle
Ben alayım.
al sen.
Bunun hepsini yemeyeceğim değil mi?
Evet, bir tane batarız. Ya, istediğin kadar yiyebiliyorsun. Güzel değil mi? Zeytinler iyidir herhalde.
Her çek.
Burada iki tane var şey.
Onlar seçiyor.
Pekmez.
<clears throat>
Pekmez. Allah! Ah, kivi çıktı.
Ya. Abi ya.
Ne? Şu an çok merak ediyorum.
Ben armutun hepsini yedim.
Ben de çok. Güzel aslında ya. Pekmez mi?
Hı?
Oha!
Ketçap.
Ciddi misin?
Acaba hangisi? Kurabiye çıkmasını alırım.
Zeytin bence hafif güzel olabilir yani.
Yani.
Allah'ım. Ne? Ne?
Çilek. Gerçek. Ne kadar?
Yeter. Yeter, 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 tamam. Sana acıdım. Hepsini at ağzına, tadı gider. Hepsini at ağzına, tadı gider.
Çok kötü, dişim de ağrıdı zaten. Çek.
Hadi şöyle yapalım.
Dişim çok kötü ağrıdı.
Ketçap o. Kurabiye çıkmasın. Ben başka bir şey istemiyorum. Elma. <laughs> İşte bu.
Mal çok kötü olur.
Olsun yine kurabiyeden iyidir.
En kötü olan dilekler yani.
Ben hepsini yemiyorum. Pekmez. Pek.
Ağzımda.
<laughs> Çok çok çok. Şeker. Güzel olabilir.
Abi. Ben bunu hiç sevmem.
on yedi lira bu biliyor musun? Hadi. Tadı nasıl? Dişin zaten ağrıyor. Allah'ım. Ne olacak? <laughs> Ketçap çıktı. Zaten ikisi çok... Öf, iğrenç.
Zeytin bence daha iyi olur.
Allah'ım.
Hayır.
Korkuyorum.
Yes, yes, kurabiye bana kaldı. Yes. Zeytin çıktı.
Yemesi olmuyor mu?
Hayır, ketçapla biraz iyi olur o. Ben bunu alacağım.
Ya gıcık. Sen niye yiyorsun benim aklımı?
Ben de. Ben, ben de.
Bunun içinde çekirdek yok.
Evet.
İnşallah pekmez. <gasps> Ketçap çıktı. Ben pekmez diye umuyordum. Yani kurabiye ne kaldı ki? Bir de elma çıkıyormuş.
Ama ben de.
Kurabiye.
Allah'ım. Güzel mi?
Tadını fazla almadım ha.
Ben elma yiyorum. Benim video var kuzda.
Evet.
Ben okulda daha çok yapıyorum.
Ee. Ağzıma sığmadı.
Ben de. Bismillah. O nasıl oynuyor? Aa.
Susmaya başladım.
Arkada yani odada şey kılıyorlar namaz.
Allah.
Pekmezle de deneyeceğim.
Yok.
Bu bir de pekmezli kurabiye arkadaşlar. Güzel.
Ben onu pekmezle deneyeceğim.
Ay.
Gözünü yedim.
Sağlık. Bence pekmez de çok güzel. Biz şu anda veda etmiyoruz.
Çünkü tıkınıyoruz.
Yemek yiyoruz. Neyse yeter bu kadar.
Bu da ev.
Oturur musun Kevser'ciğim?
Şunu koy.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Bugün video bayağı çekeriz herhalde.
Aynen. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Ay ödüm patladı.
<laughs> Bu arada dur. Yönetmeni de düzgünce göstereyim ben.
Yönetlere bakar mısınız?
Süslenmiş iyice bak. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>